Sen zammın yapılmaz.
Kredi alıp dövize çevirirsen bunu, üretim yapacağım, fabrika kuracağım diye.
Sen o zaman devleti de ahlaksızlıkla suçluyorsun.
Sevgili
Devleti de
Bu
hocam,
ahlaksızlıkla suçluyorsun.
ahlaksızlık olmaz mı ya?
Zammı yapan devlet,
Ersan Hoca,
Devlet ahlaksızlık yapmaz.
şekere devlet, una devlet, hepsine de öyle diyorsun kardeşim.
Devlet, bak saptırma konuyu.
Ersan Hocam
Öyle diyorsun.
Devlet ahlak... Gerçekten sıkıntı var. İnsanların alım gücü konusunda büyük endişeleri var. Ciddi sıkıntıları var. Alım gücü düştü. Enflasyon yüksek. Hem de oldukça yüksek. Fakat karşımızda bunları inkar eden, her şey güllük gülistanlık diyen bir hükümet yok ki Erdoğan Bey. Yani Sayın Cumhurbaşkanı da, ilgili bakanlar da sıkıntıyı...
Bir araya girip de bir şey söyleyebilir miyim?
Hocam 2 dakika.
Yok yok, çünkü interaktif gitsin.
Evet.
Şimdi Sayın Cumhurbaşkanı şunu söylüyor. Bak diyor ki çok basit. Ona da cevap ver. Ama korkmadan bak, çekinmeden. Tamam mı?
Ya niye korkayım?
Güzel.
Ya Latif abi
Sayın Cumhurbaşkanı diyor
Ben korkmam ama istediğim
korkmaz ya. Sen
ki, bir saniye.
şeye cevap veririm ben. O da ayrı bir şey.
Cumhurbaşkanımız diyor ki kardeşim diyor bu ülkede enflasyon yok, hayat pahalılığı var diyor.
Evet.
Enflasyon kelimesini yasakladım size diyor. Bu ülkede faiz yok, gelir var diyor. O gelir elde etmek olarak. Ve bir hipotez ortaya koydu. Zaten bütün baş belası buradan başlıyor.
Tamam hocam, ben anladım.
23 Eylül 2021'de dedi ki Sayın Cumhurbaşkanı faiz sebep enflasyon sonuç.
Anladım. Ersan hocam anladım.
Ben de diyorum ki kur sebep enflasyon sonuç.
Anladım. Peki. Anladım, cevap vereceğim. Şimdi tamam, cevap vereceğim.
Hangisi doğru bunların?
Onlara da bir dakika.
Eğer Sayın Cumhurbaşkanı'nın dediği doğruysa bu hal ne?
Şimdi onlara da cevap vereceğim. Yani cevap vereceğim derken kendi düşüncemi söyleyeceğim.
Tabii ki elbette ben yoksa sizi...
Yoksa Sayın Cumhurbaşkanı adına burada söz söyleme yetkim yok benim.
Ben öyle bir şey söylemiyorum ya.
Şimdi büyüme oranı 2022'nin ilk çeyreğinde %7,3 Erdoğan Bey. Pandemi döneminde biliyorsunuz bütün dünyada o sıkıntılı döneme rağmen ekonomisi büyüyen iki ülkeden biriydi Türkiye. Şimdi rakamlara baktığınız zaman işte biraz önce söyledim, ithalat ihracat dengesi. Mesela işsizlikte 2021 yılında mevcut işsizlere 50 bin gibi bir şey eklenmiş. Ama böyle bir patlama yok. Yani %10, 10,5 civarında işsizlik devam ediyor. Birçok Avrupa ülkesinde ve Amerika'da da %8 ile 10-11 arasında işsizlik yine devam ediyor. Ama o ülkelerde işsizlere verilen sosyal yardımlar tabii ki bizden çok daha fazla. Ama o ülkelerdeki milli gelirle devletin özellikle vergilerden elde ettiği gelirlerle Türkiye'nin elde ettiği gelirler bir değil Erdoğan Bey. Böyle iğneyi kendimize, çuvaldızı sorumlulara batıracağız. Biraz da kendimize dönüp bakacağız. Şimdi hem Ersan Hocam hem Ersan Hocam gibi konuşan yorumcularımız ya bir kez olsun dönüp de bu ekonomik sıkıntılarda demiyor ki Fırsatçılar türedi. Çok ciddi fırsatçılar var. Ya arkadaş, muhalefet partileri çıkıp da desin ki bu işte beşli zincir marketleri hep eleştirdik ya, onlarla bir toplantı yapsın, bir çağrıda bulunsun. Ya kardeşim biraz hayır, tek başına demiyorum ama şimdi ya biraz önce söyledi, Ersan Hocam söyledi.
Yani hayat pahalılığının nedeni marketler mi?
Dedi ki un fiyatı dedi, işte Toprak Mahsulleri Ofisi'nde şu fiyatta, bir dakika tamam hocam ona işte tamam, yalanlamıyorum sizi.
Tamam, un fabrikalarına müdahale etsin. Niye etmiyor? Tamam, güzel. Ev sahiplerine ediyorlar.
Yalanlamıyorum ama bir dinleyin hocam.
Ha.
450 lirayla 570 lira arasında dedi. Ya böyle Erdoğan Bey, siz düşünebiliyor musunuz? Yani 450 ile 570 lira arasında 120 lira fark var.
Kalitesine göre o ya. Kalite öyle ya. Doğru.
Şimdi 120 lira fark ne demek biliyor musunuz?
Ama unun kalitesine göre, kaliteden kaynaklanıyor.
Yani biri hayır öyle kalite malite demedin hocam. Ki doğru da yani 450 ile aynı ürünü aynı kalitede unu 450'ye satan da var, 570'e satan da var.
Yok, hayır, hayır. Kalite, reklam yapmak istemem ama Konya'da bir fabrikadan onu alırsın, onu alırsın.
Böyle bir vicdansızlık olabilir mi ya?
Çok doğru.
450'ye satan buradan kar ediyor, para kazanıyorsa 570'e satan neyin peşinde?
Hep öyleydi.
Ha, ama burada şunu da söylüyorum bunu söylerken. Burada kesinlikle ve kesinlikle hükümetin de kabahati var. Bu fırsatçıların tepesine demir yumruğun sert bir şekilde inmesi gerekirdi. Erol Evcil ve 250 kişiye o demir manipülasyonuyla ilgili operasyonda yapıldığı gibi kimsenin gözünün yaşına nasıl?
Ne oldu? Düzeldi mi demir fiyatları şu anda? Demir fiyatları mı düzeldi?
Şimdi bak, hayır, algı değil.
Bak bu da algı. Bu da algı.
Şimdi onların bir de şu var, sadece manipülasyondan ziyade hayır fatura konusunda sahte fatura ve devlete vergi ödeme konusunda da kendi aralarında manipülasyon yapmışlar.
Ya yapma. Yani demir çelik fiyatları düzeldi mi bilmiyorum.
Ben şunu söylüyorum, gerçekten sıkıntı var. Hem sıkıntıyı dile getirmeliyiz, hem devletin yanında durmalıyız bu mücadelesinde, hem de bu ülkenin şeyleri var, ağaları, paşaları var üretimde, ekonomide. Ya onların ağzından bir şey duyalım ya. Yani MÜSİAD'dan, Türkiye Odalar Borsalar Birliği'nden, TÜSİAD'dan, yani ayrım yapmıyorum. Ticaret odalarından. Yani bu ya değişecek değil.
O zaman değişecek mi? Hayat pahalılığı değişecek mi?
Peki sen şundan yakınmıyor musun Erdoğan? Yani bir ürünü bir yerde gidiyorsun, adam 1 liraya satıyor. Aynı ürüne bakıyorsun 4 lira öbür tarafta.
O zaman Latif Bey ekmek fiyatlarını komisyon
Hayır hayır, benim sorum şu.
Şöyle, hayır bak, bunların hepsi domino etkisi yapar.
belirlediği gibi un fabrikalarının sattığı un fiyatlarını da komisyon belirlesin.
Benim sorum şu.
Evet.
Sıkıntı anında fırsatçılık Türkiye tarihinde ilk defa 2020 ve 2021'de mi görüldü?
Ben böyle bir fırsatçılık hiç görmedim Erdoğan. Bak kesinlikle bak böyle bir fırsatçılık hiç görmedim.
Niye acaba? Sence niye? Sebebi ne?
Ya şimdi beni konuşturma. Yani sebebi nedir ya?
Sebebi ne?
Sebebi ahlaksızlık ya.
Sebebi hükümetin yanlış politikası. Olur mu ya?
Sebebi ahlaksızlık.
Sen olur mu ya?
Ya sen 1 liraya aldığını Ersan Hocam bir dakika.
İşimize geldiğimiz zaman iş mihrak, diş mihrak, o terörist, o ahlaksız. Yani sen hükümet politika hatalarından bahsetmeyeceksin.
O zaman
Yani 23 Eylül 2021 tarihinde faizi düşüren ben değilmişim gibi.
Ersan Hocam diyor ki arkadaşlar bütün Türkiye duysun, 1 liraya alıp 10 liraya satana ahlaksız demiyor Ersan Hoca.
Ondan sonra kalkıyorsun. Onlar bak vergi veren esnaf, yapma Allah aşkına. O
Ahlaksız değil diyor. Bunu buradan ilan et hocam.
bahsettiğin
Bütün Türkiye'ye
Bir
insanlar
ilan et.
saniye.
Öyle şey mi olur
şirket sahipleri, bu ülkede vergi
Bir saniye.
ya?
ödeyen insanlar.
Bak hocam ayrı
Sen hükümet olarak politika hataları yapacaksın.
Hocam.
hükümetin tavrını eleştir.
Ondan sonra ona ahlaksız,
Bak
Bir dakika.
buna terörist.
bir dakika.
Olur mu ya Latif?
Hocam
Yapma Allah aşkına
Bir
bir saniye.
ya.
saniye ben bir tamamlayayım.
Latif Şimşek sen de bağla
Bunlar bu ülkenin insanları.
Tamam bak hükümetin tavrını eleştir.
son, ki Cem Kaya'ya geçeyim.
Ben de eleştiriyorum. Bu fırsatçılara karşı, manipülasyonculara karşı gereken sert tedbirlerin alınmadığını söylüyorum.
Ya o mu sebep? Sadece manipülasyoncular mı ya? Ya sen devletsin, gereğini yapsana.
Ama Ersan Hocam diyor ki 1'e alıp diyor 6'ya 7'ye 10'a satan diyor.
Kardeşim ben öyle bir şey demedim. Lafı çeviriyorsun Latif.
Ahlaksız değil diyor.
Hoca da öyle bir şey demedi.
Öyle dedi, ahlaksız değil
Ben öyle bir şey demedim. Benim
Demedi hocam.
dedi.
ağzımdan biri alıp altıya satmak çıkmadı.
Öyle bir şey demedi.
Bir dakika.
Ben size şunu söyledim.
Neye?
Un kalitesi burada. Sen serbest piyasada bu insanlara müdahale etmek istiyor musun kardeşim?
Evet.
Un fiyatlarını belli bir seviyede tutmak istiyor musun? Kur ekmek fiyatlarında uyguladığın komisyon sistemini un fiyatları da belli bir rayişte kalsın.
Ya tamam. Ben de bak ben de katılıyorum.
Kalamıyor. Ben de sana başka bir şey daha söylüyorum. Ben diyorum sana bu ülkede sen euroyu doları kullanıp yap işlet devletleri icat et.
Bak. Ya peki.
Sen faizi indir, ondan sonra dolar zıplasın, bilmem nerelere gelsin, farkı kur korumalıyla millete bindir.
Ya ekonomiyi Merkez Bankası bilmiyor.
Ondan sonra ona terörist de, buna ahlaksız de, ona bilmem ne.
Hocam bak ekonomiyi Merkez Bankası bilmiyor.
Ya böyle bir şey var mı ya?
Maliye Bakanlığı bilmiyor.
Latif, Latif.
Hazine bilmiyor.
Bu ülkenin vergilerinin çoğunu bu insanlar ödüyor ya.
Cumhurbaşkanı bilmiyor. Bir tek Ersan Şen Hoca biliyor ekonomiyi.
Yapma Allah aşkına.
Ya hocam peki hiçbir şey yapılmıyor mu ekonomiyi düzeltmek için?
Ya bak bunlar değil bunlar. Yapılmıyor.
Ya bak işte böyle söylenirse bakın böyle söylenirse kimse inanmaz.
Yanlıştayız şu anda. Gözünü seveyim ya. Olmuyor, tutmuyor. Nasıl inanmaz ya?
Hiçbir şey yapılmıyor diyor.
Hocam diğer konuklara geçeceğim.
Bak kardeşim yapılan şu.
Bağlayın.
Sen enflasyonu önlemek için ne yapıyorsun? Ona bakacaksın kardeşim.
Çok şey yapılıyor.
Senin bahsettiğin 25 milyar dolar cari açık var.
Çok şey yapılıyor. Evet.
Bunu nasıl açıklıyorsun ilk 4 ayda?
Bak hocam çok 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 şey yapılıyor.
Ha, niye açıklamıyorsun bunu? Hani bu ülkede cari açığı kapatıp doları fazla hale getirip de talebi...
Üretimin artırılması için bak bankalardan özellikle kamu bankalarından verilen kredilerin ya ahlaksızlık değil
Ya kardeşim bana bir şey söyleyeceğim.
Ersan Hocam.
diyor. Sen kamu bankasından kredi alıp dövize çevirirsen bunu üretim yapacağım, fabrika kuracağım diye
Sen zammın yapılması... Sen o zaman devleti de ahlaksızlıkla suçluyorsun.
Sevgili
Devleti de
bu
hocam.
ahlaksızlıkla suçluyorsun.
ahlaksızlık olmaz mı ya?
Zam mı yapan devlet,
Ersan Hocam.
Devlet ahlaksızlık yapmaz.
şekere devlet, una devlet, hepsine de öyle diyorsun kardeşim.
Devlet bak saptırma konuyu.
Ersan Hocam
Öyle diyorsun.
Devlet ahlaksızlık yapmaz hocam.
anlaşılmıyor konu.
%67 zam yapan şeker fabrikaları ahlaksız mı?
Anlaşılmıyor.
Devleti
Bak, ahlaksız mı bunlar? Ya bunlar bak şeker fabrikaları, bak Latif bir laf ettin, bir
ahlaksızlar dolandırabilir. Bunu Amerika'da da yapabilir, Almanya'da da yapabilir.
Şimdi ikinizden de rica ediyorum.
laf ettin. O zaman şeker fabrikaları sana göre ahlaksız.
Hocam bir sessizliğe
Öyle.
Peki ben
ihtiyacım var.
Öyle diyorsun sen.
Ersan Hocam
sustum Erdoğan'ın uyarısına.
Öyle diyorum. Öyle anladım.
bir